Selam arkadaşlar. Uzun zamandır hem video çekmediğimin farkındayım ve bu yüzden üzüldüyseniz çok yani affedersin. Şimdi bir video ile karşınızdayım. Hemen evimin biraz yakınındaki Özdilek'ten bunu aldım. Ve paramın çoğu gitti yani. Ama şimdi bu arada bu niye açık diye sorabilirsiniz. Ben dayanamadım, biraz açtım yani. Ama sizinle de açmak istediğim için yani açmadım tamam. Şimdi açtığımızda böyle bir tane şey var. Yüz, bu sticker sanırım. Sticker yapıştırmışlar. Burada bir tane asa. Asa yani. Burada da bir tane böyle bir şey. Göstereyim. Şöyle arkası. Şöyle koyalım. Burada da böyle toz, içinde toz var gibi böyle bir şey var. Üstünde şöyle resmi. Ve arkasında da kullanım kılavuzu gibi bir şey var. Buna hep birlikte videoya geçince bakacağız ama ben şimdiden bir açayım. Oha. Bu bu kadar büyük mü? Her neyse buna sonra bakarız. Ben koyalım. Bu da açılmıyor. Açılmıyor. Bu arada ben şunun çıkmasını istiyorum. Yani bunu. Ama bu da çıkabilir yani. Bilmiyorum tam. Şimdi burada ne yapmamız gerektiğini... Burada ne yaptığımız, ne yapmamız gerektiğini burada yazıyor mudur? Bir bakayım yani olur mu olmaz. Tam burada bir şeyler yazıyor da anlayamadım. Her neyse biz em, Google'dan araştırıp geleceğiz. Niye? Bunu Google'dan nasıl yapıldığını araştırıp geleceğiz. O zamana kadar em, bye. Evet arkadaşlar, ben araştırıp geldim. Şimdi bu toz var ya, şunu. Bunu böyle açmamız lazım. Biraz dikkatli olmam lazım. Em, makas var şurada, alayım. Açamadım da. Biraz inatçı bir şey. Bu arada hayal kırıklığı olursa yani sizi de uyarmış oluruz. Aç. Dakika, şuraları da açalım. İçinde toz gibi bir şey var. Yani döküyoruz. Biraz fazla döktüm ama hepsini dökmemiz lazım. Böyle. Tamam, bunu koyuyoruz. Sonra ardından bunu alıyoruz. Bunu da ayırıyoruz.
Açamıyoruz. Bunu biraz yapması zor olabilir. Bir ebeveynden yardım alabilirsiniz. Ben zorlanmayacağımı düşünüyorum. Bu yüzden almıyorum. Ama siz zorlanırsanız elbette almayı unutmayın. Ben şuradan yapacağım. Şimdi yanlışlıkla bunu yırtmak istemiyorum. Ne yapacağım? Hemen babama yok yaptırmayayım. Yapamıyorum. Allah. Biraz döktük ne olacak? Koyalım üstüne, ekleyelim. Ne yapacağız? Olmuyor. Evet arkadaşlar, babamdan yardım isteyip geldim. Şimdi buraya da bu kağıtın ne işe yarayacak diye sorarsanız oyuncağımızın adını yapıyoruz. Ben e, yani şu an bir isim bulamıyorum çünkü başka renkler de var. Mavi çıkar diye düşünüyorum. Bu yüzden mavi, maviş yazacağım. Umarım mavi çıkar. Yoksa ben bu, bu isme pişman olacağım. Maviş. Tamam. Şimdi bunu böyle ortaya koyuyoruz. Sonra bu asanın şurasında delik var. Evet. Burada bir şey. Köpürüyor. Biraz daha alalım. Olmuyor. Ya ben yapamıyorum. Bunu da dökeceğim direkt. Yırtılıyor. Şu an şu, şu ı, ı, iğrenç. Dokunmak istemiyorum. Nereye koyacağım ben bunları şu an? Şuraya koyayım. Asamda elleyemiyorum şu an asayı. Şunu da şöyle elimi yıkarım. Du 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 eli yok. Şimdi elim ıslak kaldı. Hay ne yapacağım? Temizleyeyim şöyle. Alıyorum.
İçinden ne çıkacak çok merak ediyorum. Şöyle koyuyorum. Bir şey var. Bir şey çık. Bir şey, bir, bir şey, bir şey. Ellerimi yıkıyorum. Yıka yıka. Bunun içinde yıkıyorum gerçekten. Hayır. Bunun içinde. İçinden sesler geliyor. Bunun içinde su kalmış da onu dökeceğim. Ses geliyor. Bu arada bunun daha büyüğü de var. Daha büyüğünde başka şeyler oluyordu falan. Dumanlar çıkıyordu falan ama daha büyüğünü alamadım. Param yetmedi. Bu ne be? Bir şey çıktı. Abicim ne oluyor? Açılmıyor. Açılsın. Açtım. Tam da mavi çıktı, mavi. Adına uygun çıktı. Bu da ne? Bakalım bunun anlamı ne? Hemen senin kabına koyalım mavişcik. Bakalım. Sanırım bir yerde anlamı vardı. Buldum anlamını. Temel em, güç gibi bir şey gösteriyor burada. Bakın em, şöyle bu işaret geldi. Hemen göstereyim. Bakın tıpatıp aynısı. Aa, bu yüzük bu. Bu yüzük. Bir suyla bunu ben ne yapacağım, ne yapmam gerekeni biliyorum. Hemen şimdi bana su lazım. Mavileşiyor sanırım. Mavileşmiyor. Niye suya koydum diye soranlar varsa bakın sudan su damlası artı bu yüzük eşittir mavi yüzük. Bu yüzden suyla karıştırmam lazım. İçine atıyorum valla. Attım ben. Ya çok tatlı. Hangisi çıktı bana? Bana bu çıkmış. Ya keşke bunun böyle deniz kızı gibi kuyruklusu vardı. O çıksaydı. Her neyse bu da bir şans. Belki daha kötüsü çıkardı. Ama bunların hepsi çok güzel yani. Daha kötü çıkardı da bunların daha kötüsü var mıdır bilmiyorum artık. Bakalım, alıyorum artık. Hiçbir belirti yok. Sanırım bir hafta falan bekleyecek bu buzda. Şu tozları alıyorum ben. Iy, köpük gibi iğrenç. Kusmam geldi. Çok iğrenç. Siz de dokunursanız kusmanız gelebilir yani, ben söyleyeyim şimdiden. Her neyse buradan böyle su çekiyorum. İçinde su vardır.
Biraz döküldü. Ne olmuyor videoda? Ya be. Bir şey diyeceğim. Bu aslında ne işe yarıyor acaba? Hani o kadar koymuşsunuz, bir işe yaramıyor yani. Eğer beni izleyenlerin arasında bunun yapımcısı var, hiçbir işe yaramıyor. Bunu neden koydunuz abicim? Şaka gibi. Kuyruğu. Şunu şöyle göstereyim. Bu ne be? Kaç kolu var bunun? Bir sayalım hemen. bir, iki, üç, dört. dört tane. Ama gözleri çok tatlı bir şey. Bir şey diyeceğim, ben bunları ne yapacağım şu kapları? Bir şey diyeceğim, seni suda bekleteceğim. Sen suda dur. Bir dakika, bir şey yap. Aklıma bir şey geldi. Açıyoruz seni. Buna ihtiyacımız olmayacak. Şimdi koyuyoruz. Bununla da karıştırıyoruz dostlar. Bayağı bir yıl bekleyeceğiz. Ah. Her yer su oldu şu an. Hiçbir etkileşim yok. Boşuna yapmışım. Bakar mısınız, olduğu gibi biraz yanlarda mavilik var diyeceğim de yani yok. Arkadaşlar bir dakika, şuradan su çekiyoruz. Videoda niye bunun üstüne böyle su döktüğümü söyleyeyim. Videoda bun, bu, bunun üstüne su döküyoruz. Buradaki şey değişiyor. Hem de kuyruk rengi değişiyor. Ama ne kuyruk rengi değişti ne de şu elmas gibi şeyi. Kurulayım biraz. Olmuyor. Boşuna kaldı.
Bir dakika, bir ben yine bir kontrol edip geleyim videoyu. Evet arkadaşlar, ben bir şey öğrendim. Böyle ıslatınca em, burada kuyruğu falan değişmiyormuş. Em, karnı böyle uzun bir süre okşamak lazım. Yok yok yok. Bir yanılsama yok. Bu arada karnı çok yumuşak. Bu arada bunun kaç kolu var hala saymıştım diye hatırlıyorum. Dört mü? Evet, dört. Burada iki tane var, burada iki tane var. İki ile iki toplayınca dört ediyor tabii. Bir değişiklik yok yani. Boşuna. Tekrar söylüyorum, söylüyorsam da, söylediysem de yani. Bunun yapımcıları beni izliyorsa yani ne uğruna yaptınız yani, video, videolardaki kişilere mi güzel sattınız yoksa bana mı kötü sattınız, yoksa onlar mı yalan yapıyor? Yani yoruma yazınız diyeceğim de yani yorumlar kapalı bende. <laughs> Bakıyorum. Kuyruk rengine de bakıyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bir de söylemeyi istediğim bir şey var. Bu videoların devamını, yani oyuncak açma videolarının devamını istiyorsanız beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, sizi seviyoruz.